I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Tamam mı?
Hı hı.
Al. Kova sende dursun. Al.
Önden mi diyorsun?
Al bakalım. Tak oraya. Tak oraya kovayı.
Murat oğlanı çıkarsana yavrum ya. Sen ne uğraşın ya? Çıkar o yapsın onu.
Oğlanı çıkar. O değil mi?
Oğluşum.
Al Doruk.
Ne?
At içine.
Oh, bu güzel ekran.
Doluyor mu Doruk?
Evet.
Çok var mı?
Evet. Sakın var.
Al.
Ona baba bu.
Al. Kulağına mı takacaksın?
Ay sen de
<laughs> Al.
tutsana.
Al onu. Al bunları. At içine. At kovaya. Aa, yere atma. Oraya doldur, doldur. Al onları da yerden.
Hayır. Baba ben ben yardım edemeyeceğim.
Neden yardım edemeyeceksin?
Yoruldum.
Yoruldun mu?
Hı hı.
Belki onun için köfte yoğurmaya
Ne yaptın da yoruldun ya? Al, at bunları içine.
Ay atmayacağım, yoruldum.
Çok mu yoruldun? Protesto mu ediyorsun?
Hı hı.
Tamam. Bunları ben doldurayım, tamam mı?
Hı hı. Benim taş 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 taş.
Oldu canım. Hadi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Anne dertlerini
Baba bak bebek.
Ne o?
Bebek.
Kebebek mi?
Hı hı. Bak.
Nereye gitti?
Bu da işte yanında. Ah taşıyorsun.
Abi topla topla bitiremedik ya.
Size biraz da Mersin'deki emlak fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü biz genelde buradaki evleri paylaştığımızda e, emlak fiyatları soruluyor. İşte ne kadar olduğu, e, şartlar nasıl diye. Buradaki en küçük ev genelde işte yüz elli metrekareden başlıyor. iki yüz iki yüz elli metrekareye kadar çıkıyor. Ve tabii ki de işte geniş balkonlar. Hatta son on yılda yapılan neredeyse bütün evlerin havuzu var. Bahçeleri var, otoparkları zaten var ama bu havuz olayı da çok yaygınlaşmış durumda. Yani havuzlu bir evde oturmak lüks değil ama evler, apartmanlar, siteler gerçekten de lüks.
E, fiyatlar peki uygun mu derseniz ben size şöyle söyleyeyim. Yani önümüzdeki yirmi yıl boyunca bu İz-, e, Mersin'de hiç ev yapılmazsa, belki hatta yirmi değil otuz yıl deseniz, e, karşılayacak konut var. E, fakat fiyatlar ne yazık ki, e, diğer büyük şehirlerle yarışıyor. Tabii ki de bir İzmir'deki kadar, İstanbul'daki kadar değil. Çünkü niye? Evet, İzmir'de de belli bir meblağ karşılığında oturuyoruz. Kiralarımız yüksek ama en azından Mersin'de o kadar para verdiğinize değiyor oturduğunuz evler ya da satın aldığınız evler o kadar para verdiğinize değiyor. Şimdi mesela biz çıktık, e, merkezden artık böyle Mezitli tarafına doğru gidiyoruz ve o taraflarda da şu anda gördüğünüz gibi yani şehrin genel silüeti bu.
Yasemin'in bahsettiği tam olarak buydu. Çocuk parkı, oyun alanları, tenis kortları, şu arka tarafta spor salonları, siteler şu şekilde ve biraz sonra göreceğiniz havuz alanı. Halı sahası, basket potası, havuza giden neşeli tipler. Mersin böyle. Yaylası var. Esiyor. Akşam yorganla yatıyorsun. Aşağılar sıcak ama evlerin kalitesi çok iyi. Birçoğu böyle havuzlu. Otopark sorunu yok. Çok geniş. İlk zamanlar bana iki yüz metre, iki yüz elli metre, bazı evler üç yüz metre. Çok yüksek geliyordu metrajları. Ama insan yaşamaya başlayınca aslında iki yüz elli metrekarelik bir evin de ihtiyaç olduğunu veya işte çok iyi olduğunu, avantajları olduğunu görüyor. Herkes kendine ayrı alan yaratabiliyor. Böyle. Şimdi Mersin'deyiz. Dur alayım. Bir. Irmak sen de. İki.
İki. Bir. İki.
Sen sayma. Heh, sen say. Bir.
Bir.
Üç.
<laughs>
Sen de oraya otur o köşeye. Oraya işte, orası senin yatın olsun. Oraya yapma. Oraya o oturuyor. Şşt. Kiboş. Adı ne onun? Kiboş mu? Yasemin, nasıl gidiyor tatil?
İyi gidiyor. Keyifli.
Kaçıncı günündeyiz bugün? Pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Yarın perşembe. Dördüncü gündeyiz. Biraz yayla, biraz havuz yaptık.
Evet.
Evet, biraz yedik içtik. Biraz daha yiyip içeceğiz. Hala bir künefe fikrimiz var.
Yemedik.
Künefe yemedik. Yemeden dönmüyoruz genelde. Bir künefemiz kaldı. Bir tantuni yaptık. Belki bir daha yaparız. Olabilir. Onun haricinde o şekilde bitireceğiz herhalde yolculuğu.
Bir tantuni asla yetmez.
Evet, yani bir tantuni yetmez, evet. Bir tane daha üstüne yenir. Sonuçta Mersin'e geliyorsanız yeme, içme, bunlara da vakit ayırmanız gerekiyor. Çünkü şehrin özelliği bu yani. Gastronomi şehri. İşte bir Gaziantep gibi veya bir Mardin mutfağı gibi. Öyle yani arkadaşlar. Dördüncü günden herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi isyan ediyorsunuz biliyorum bazen koyduğum şeylere ama hani biz yiyoruz içiyoruz, size de gösteriyoruz. Hani gelirseniz siz de alın yiyin diye, tamam mı? Derdimiz o. Yoksa yediğimizi içtiğimizi göstermek değil. Havuza girerken de gösteriyoruz. E gidiyoruz Urfa'ya namaz kılarken de gösteriyoruz. Yani şimdi Hristiyanı da izliyor, Yahudisi de izliyor. Oradan yola çıkarsak gösterdiklerimizin amacı kötü değil. O anlamda Mersin'deyiz. Bakın arkadaşlar, İzmir'de yediğiniz künefe künefe değil. Adam BİM'den alıyor, getiriyor künefe diye önüne koyuyor. Künefe böyle yeniliyor. Biz senelerdir, on dört yıldır Mersin'e damadım. Biz künefeyi burada yiyoruz, böyle yiyoruz, göstereyim. Bunlar künefe ocakları, bak altları yanıyor. Şu kuzular bizim pişenler. Hazırlanıyor böyle sıcak sıcak. İçindeki peyniri özel, içine kullandıkları malzeme özel, tereyağı özel.
Bu şekilde döne döne pişiyor. Ondan sonra sofraya geliyor. Üstüne dondurma falan alıyorlar. Ben genelde sade yemeği seviyorum. Birazdan da masada göreceksiniz.
Ben
Evet Yasemin. Ben demin gösterdim.
Ben de yemeği göstereceğim.
Sen de yemeği göster nasıl yenildiğini.
Göstermeyeyim çünkü.
Gösterme. Sadece peynirini göster bak. İşte. Benim görmek istediğim bu.
ben baba seninkinden bir tane alacağım.
Alabilirsin. Burası için ne diyorsun? Öznur.
Yani biz yıllardır buraya geliyoruz. Belli bir damak şeyi var, tadı oluştu bizde buraya karşı. Çünkü bazı yerlerde çok şekerli oluyor. İşte üstüne fıstığı içine koyalım, işte böyle çeşitlendirelim diyorlar. Yani gerçek künefe böyle oluyor. Hatta ben üstünde fıstık da istemiyorum genelde ama e, bence tam ayarında yapan yerlerden biri.
Evet. Ne, evet.
Değişmedi yani. Şimdi bakacağım.
Ne diyor, ne diyoruz takipçilerimize? Biz künefe yerken gören olursa buyursunlar, biz ısmarlayalım.
Buyursunlar gelsinler. Evet, ısmarlarız.
Biz ısmarlayalım.
<laughs>
Bak dondurma künefe Öznur Remzi Usta diye geçiyor. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz arkadaşlar. Biz hep burada yeriz künefemizi, dondurmamızı. Mersin'den yaylalara çıkarken Gözne yaylasına doğru sol tarafta tatlıcı Ruhi var. Yıllardır var yani. on beş senedir evliyiz, on beş senedir var. Daha öncesi de var. Taş kadayıfı yapıyor. Çıtır çıtır oluyor. Burada adet şöyle. Kağıdını alıyorsun. Hangisinden yiyeceksen iki, üç, dört tane yiyorsun. Parasını ödeyip devam ediyorsun. Dondurması da var. Yasemin arkada gömü bulmuş gibi takılıyor. Mersin'e gelirseniz taş kadayıfı yiyin. Yaylalara çıkarken Ruhi'den yerseniz tazelik ve şu çıtır çıtırlık garantisi var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bilin diye yani. Sadece görün. Geldiğiniz zaman bunlar bunlar var. Neler yapabilirsiniz onunla ilgili. Öyle. Burada dondurmalar hep böyle keçi sütlü. Ruhi'deyiz. Aslında tatlıcıdır. Ruhi'nin gençliğini bilirim diyeceğim ama harbiden öyle. yirmi yıl önce babamla gelmiştik. Bir de taş kadayıfı var. Yan tarafa da geçeceğiz. Beraber şey yaparız. Bir de taş kadayıfı olayı var. Onu da şimdi göstereceğim. Al sen söyleyeceklerini. Alıp yiye yiye gidelim değil mi? Şu neydi? Fıstıklı. Bunun adı taş kadayıfı arkadaşlar. Şu bildiğimiz bizim de halka tatlımız. Şu kaymaklısı taş kadayıfın. Şu cevizlisi. Şu da burması. Burası da Mersin Çarşı. Biraz önce Kör Yusuf denilen baharatçısı var buranın. Orada baharatlarımızı aldık. Şu da çarşı içindeki kuyumcuların falan olduğu yer, bölge. Mersin'in Kemeraltısı gibi işte. Bir sürü sokaklar falan var.
Burada kasaplar var. Eyvallah. Niye buyurayım abi?
Tabii şu anda burası bayram sonrası olduğu için, cumartesi olduğu için böyle, yoksa burası
Ana baba günü olur. Bütün balıkçılar dolu.
delicesine.
Normalde tezgahlar dolu olur. Ama şu an sakin.
Balık yok ama balık kokusunu <laughs> sonuna kadar.
Ciğerlerinize kadar hissediyorsun. Bugün bayramı bitirdik. Cumartesi günlerden. Bu gece saat üç gibi falan yaklaşık yola çıkacağız. İzmir'e geri döneceğiz. Ee, pazar akşamı saat kaç gibi orada oluruz?
Pazar günü öğleden sonra herhalde saat dört buçuk beş gibi İzmir'de oluruz.
Evimizde oluruz. Güzel bir tatil oldu. Yaylayı da gördük. İşte havuza da girdik. Mersin'de de yapmak istediklerimizi yaptık. E, videolardaki e, yemek manzaraları için şimdiden özür dileriz. Gerçekten amacımız insanlara bak biz bunu yiyoruz, şunu yiyoruz demek değil. Sadece işte Mersin'e gelince ne yapılır? Tantuni. Nasıl tantuni yapılır? Bak tantuni öyle yapılır. İşte e, ne derler? O işte Mersin'e geldiğinde künefe nereden yenir? Buradan yenir. Nasıl olur künefe? Bak künefe böyledir. Gerçek künefe böyledir. Bunu demeye çalışıyoruz yani. Ee, çok uzun süredir duyduğumuz ve e, bir türlü fırsatını bulamadığımız bir yere geldik. Çorbacı Murat Usta. Bu adam iki çorbayı, işte mercimek çorbasıyla bir çorbayı daha.
Tavuk suyu dedi mesela.
Evet.
Sonra nohutla karıştırıyormuş.
Evet, içine nohut koyuyormuş. Bir de <coughs> humuslu çorba diye geçiyor bu. E, içine tahin de atarak bir e, acılı bir tereyağıyla bir sos yapıyor üzerine. Böyle bir çorbacıya geldik. Altın vuruşu burada yapacağız. Çorbamızı içeceğiz. Saat on biri geçti, on bir buçuk, on iki, biz daha yemek yemedik. E, çocukları da bir saatliğine falan anne babaya bıraktık. Çorbamızı içeceğiz. Evde isotumuz bitmişti. Birkaç eksik alışverişimiz var. Onları yapacağız. Eve döneceğiz. Akşam Türkiye maçını izleyeceğiz. Ailemizle vakit geçireceğiz. Gece de yola çıkacağız nasipse. Çorbacıya geçelim şimdi. Abi mekan Mersin'de şöyle bir ara sokakta. Şöyle bir yer. Şöyle Tarsuslu Murat Usta diye geçiyor. seksen birden beri açıkmış. Şunlar var ama biz genel olarak karışık çorbası için geldik. Şöyle bir mekan. Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hepiniz internette görüyorsunuzdur zaten. Ben on altı yıldır Mersin'e damadım. Bana bugüne nasip oldu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam.
bin dokuz yüz seksen birden beri Mersin'de Tarsuslu Murat Usta olarak çorbacı bu hizmeti sizlere vermeye çalışıyoruz. bin dokuz yüz seksen birden beri de marka tescili bana ait olan bu Tarmer karışık çorba.
Çok sıkça, sıkça gördüğümüz şeylerde Instagram hesaplarımızda, medyada bu. Tarsuslu Murat Usta'nın Tarmer karışık çorbası bu.
Eline sağlık ustam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bu da humusumuz.
Teşekkürler.
Sonuna kadar devam.
Şöyle bak.
Bu bayramda istek üzerine üç gün tatil yaptıktan sonra açtık. Siz müşterilerimizin telefonları durmadı bize. Biz de yine bayramımız yarım kaldı.
Bayramımız yarım kaldı diyorsun ha usta.
Yarım kaldı. Bu bayramda, bu bayramda sizler için çalışıyoruz.
Bize nasip oldu işte. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Bu da sizin.
Sağ ol ustam, görüşmek üzere. Şu humusu. Humusun tadı Yasemin. Tarsus'ta da yemiştik.
Efsane.
Efsane değil mi? Peki çorban için ne diyorsun?
Efsane. Çorba da çok güzel. Ben tavuk suyu normalde içmem. Ama deniyorum burada. Çok güzel. Teşekkür ederim.
Amin. Yasemin çorbası da geldi. Çarşı girişi de şöyle, şu şekilde. Altta otopark var. Şurada hükümet binaları falan. Deniz kıyısı. Vilayet konağı var. Kemeraltı girişi gibi girişi var. Bir dakika.
Bir bardak alayım. İçer misin? Ben içmem. Bir bardak alalım.
Anlamışsınızdır nereye geldiğimizi.
O da içmem diyor.
Daha fazla söze gerek yok. Evet canlar. Yedik, içtik, gezdik. Uzunca bir bayram tatili oldu. Becerebildiklerimizi sizle paylaştık. Öyle söyleyeyim. Sizin izlediklerinizden çok daha fazlası var ama malum her dakika yapamayabiliyorsun. Bazen sana özel kalıyor o anlar. Onun haricindeki birçok şeyi sizle paylaşmaya çalıştık. Bayram tatilini bitirdik. Geri dönüş yolundayız.
Şimdi Afyon'u geçtik, Uşak'a doğru varmak üzereyiz. Takribi iki buçuk saat falan var İzmir'e. Ne diyorsun Yasemin?
Ee, üç gibi bence İzmir'de oluruz.
Üç gibi oluruz.
Evet.
Bak, evet.
Güzel, keyifli bir tatildi bizim için. Tatil demeyelim aslında, bayramdı, aile ziyaretiydi. Aradan tatilde çıkartmış olduk. Tabii bu arada her zaman aslında gezdiğimiz yerleri sizlerle de paylaşmış olduk. Ee, bizim aslında her böyle Mersin'e ya da gittiğim, yani nereye gidersek gidelim, e, işte oranın yöresel, e, ya da oraya özel, e, yerleri gezme, oradaki özel yöresel yiyecekleri yeme gibi rutinlerimiz var. Bu sefer bu rutinleri sizlerle paylaştık. Umarım sevmişsinizdir.
Yani yorumlarda gittiğiniz yerleri takip ediyoruz. İşte e, iyi oluyor. Bu şekilde de paylaşımlar yapın diye geldiği için bu tarz paylaşımlar yapıyoruz. Karavanla çıktığımızda karavanla, karavana bir şey yaptığımızda yapım videosu, bu şekilde gezdiğimizde de sizler eşlik edin istiyoruz. Bu şekilde videolar paylaşacağız. Lütfen e, izleyin, izleyip beğendiyseniz e, beğen tuşuna dokunmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unutuyoruz bazen. Ama gerçekten oradaki abone sayısı arttıkça, izleyen arttıkça bizim de bir şeyler yapma şevkimiz artıyor. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.